Sobaya kaldırdım ben.
Ne yaptı yana?
Vallahi yoruldum ha. Zaten bir gece uyuyamadım ben. Sumayı bak.
Sobaya kaldım diye ya.
Sobaya kaldım suyu.
Sobaya kaldık oğlum sobaya.
Sumayı başı ağrıdı, karnı ağrıdı bu gece.
Aa!
Aa.
Baba!
Bir de kirazları.
Araba mı aldı yoksa?
Araba aldım oğlum bak bir dünya araba aldım.
He?
Allah Cenab-ı Allah verdi.
O bu sen çok abartmışsın sen bunu.
Ya. Cenab-ı Allah verdi bak kalbimize göre.
Ha Fatih'le bu size bir şey değil.
Abartmış bu la. Bir tane dedi beş tane almış ya.
Olsun oğlum ne yapalım ya?
Bir, iki, üç, dört, beş tane, beş tane.
Dursun.
Ne gider, elimi gider de.
Oğlum bugün buna bineriz. Yarın şuna bineriz. Bir gün ona bineriz.
Ee?
Her gün bir arabaya bineriz.
Oo, oo. Oo, hızlı döndüm biraz.
Evet.
Evet Ali Bey ne yapıyorsun Ali Bey? E, araba aldın sevinçinden ne yapıyorsun?
Evet. Arabalar her gün değiş değiş bineceğiz.
He?
Her gün.
Aa, ana duydun mu bana?
Ha.
Tekiren alamaz.
Aa, ana bak da söyle bu bana.
Tekiren alamaz Ali Bey, tekiren değil.
Tekeren alamaz diye bir şey diyemeyecek halim yok.
Aa.
Almış ki beş tane ya.
Hmm.
Beş tane.
Tabii.
Beş tane demek ne demek bu ya?
Ya.
Bu an beş araba almış.
Bir tanesini alamadım.
Bir tane diyoruz biz beş tane almış. Hani tam gördün mü bu mu?
Ya.
Şu araba dört yüz milyon.
Aa.
Şu ah hele.
Aa beş yüz beş tane araba.
Olmaz dört yüz olmaz.
Aa bak, bakın arkadaşlar evimiz yönünde bu arabalar neyin nesi diyorlar şimdi. Bir, iki, üç. Neyin nesi baba?
Oğlum Cumhurbaşkanımız geldi.
Neyin nesi? Ha. Ha bunlar.
Arkadaşlar buraya koydu arabalarını, koyacak yer yoktu.
Hmm, açıkladı yani babam.
Evet başka.
Ha yok.
Az değiller bizimkiler ya. Evimiz yönünde otopark yapmışlar. Hmm, yok hatır için koyduk bunları. Tanıdıkları bunlar arkadaşlar. Ee, rica ettiler. Evimiz yönünde koyduk. Buam dedi beş tane araba aldım diye ba.
E, tamam öyle diyeceğim, ne yapayım? Şey, artık şeyimiz müdüre sizi.
Aa. Aa, ay buam dedi sevindiriyor de ya.
Şu arabası ya la.
Ha.
Ha, bak buam sevindiriyor bizden araba. Evi önünde beş tane araba her gün bir araba bineceğim sana.
Ha.
Ne diyor yana?
Değişik be.
Ah, ah, ana
Ben
Evlese.
buam evlenecekmiş.
evleneceğim anasını satayım.
Bak buam evlenecekmiş ana.
Ha.
Duydun mu?
Evde karım var, ayda atarım ben bunu.
Evlenmeyi lakın baksa ya.
Vallahi evden atarım.
Abu, buam ben evleneceğim de beş araba aldım de yana. Buam beş araba aldı.
Çünkü bu, çünkü bunu ben yaptım.
Bak gördün mü? Beş tane araba aldım de ya.
Nereye sen yaptıysa?
Koyma.
Bak bak bak. Bu ne diyor anam?
Kes.
Sen ne yaptıysa?
He?
Ha?
Ben yaptım.
Ne diyorsun kavga ediyorsun ya?
Yok kavga etmedi biz kavga.
Ee.
Kavga etmiyor.
Hmm.
Aa itibat eden sana bu bana.
Yok yok.
<laughs> Ah baba
Kaşınıyor, kaşınıyor.
Kaşıyacağım ben kaşıyacağım.
sinek mi ısırdı yoksa? Sinek mi ısırdı?
Ha.
He? Ha kaşıdı duydu bana bu mu? <laughs> Evet arkadaşlar.
Evet.
Bugün akşam üzeri akşam bulutları çöktü. Bakınız gördüğünüz gibi mavi sedirli yerimizden bulutlar kabarıyor.
Bulutlar kabarıyor gene.
Perşembe kadar yağmur var değil ama nereye kadar?
Çarşamba yağmurluydu la.
Perşembe günü işte terk ediyor.
Artık yağmur yağmaz.
Ben yakır yarın kapalı.
Yava.
Yava.
Gün dönüm vata.
Yavaş yavaş.
Gündürme değil mi?
Tabii. Bilmiyorum Allah.
Gene ölmeyen kafasıyla çıkmışlar, bir de çiçek böyle.
Değil mi?
Aa, ondan sonra.
Güzel oldu.
Bakın bir dutta dökülmüş ya.
Eyvah.
Zaten
Aman dokuz dokuz be.
Bu sene bu sene bu sene dutlar yok la baba.
dut da yokmuş, yokmuş pazarda aynı o.
E yoksa yok ne yapalım ya?
Ana dut da bir duraktan dökülüyormuş.
Yiyecek kadar yiyecek kadar yapalım bari go.
Vallahi biraz zor işimiz.
Yandık dut da yok.
Altını şamı işi şamı serelim var yani.
Serana ser.
Serelim Ali.
Anam sen samsak temizle. Ana buna bostan samsaklar mı?
Bak kim çıkar bunu bilmem ben.
Sen, seni çıkarırsan.
Bayağı almış gelmiş.
Aa, bakın arkadaşlar.
Bir tatlıydı bak dükkanına da.
Yekelim de bunları ay bahçede. Yok dedik bakayım samsak çıkmış ana kız.
Yeter.
Bak şuna maydanozlarımız. Ay ne canlı kız ana buna böyle.
Hmm.
Su gibi baksana maydanozlar ne?
Evet.
Dışa gene maydanoz gidelim anne biz.
Cuma'ya git al.
Ne kadar güzel. Ta şu gül dikmedik anne buraya gı.
Duramadık bu da orada çekedi vata ya.
Ha onu bir kısa şey dikelim anne. Öyle orada ölmüş mü pişmiş mü?
Bunu ben bilmiyorum ki. Can toprak için değil mi?
Eyvah. Ana onu dikelim gel sen dik onu anne. Şeyi kocaman şey diğeri kututuk ben dikerim.
Ben ne seni geldi ki?
Sen diğerini kututuk senin dikin hemen dik anne akşama koyma sakın ha.
Bunu.
Diğerini dışarı koydun mu poşet içinde.
Hangi ne var da?
Teneke dik onu o tarafta gıda dikiyoruz ana.
Ben bilemiyorum ya.
Ya bu am duruldu. Veya be bu am arabalarını sayıyor.
Yoruldu.
Say bakayım bu arabaları ya. Baştaki Osman'ı.
Ne yapıyorsun?
Ortadaki Hakan'ı.
Osman'ıydı ama burada.
Ondan sonra gördüm.
Şu İlhan abini. Bu Enes kardeşimi. Bu da Fatih'i. Hmm.
O, o Osman başlattı değil mi?
Oo.
Evet.
Elif Hanım almış. Hep dönüyor ki. Ters dönüyor. Oraya gitti herhalde.
Ha Elif Hanım da aldı. Bugün anam beş arabayla ee, konvoy, düğün konvoyu.
Hala dedim. Hala da.
Hem babam düğün yapacağım dedi.
Evet.
Bak mantarlar diye bak. Şu güne yeni basayım mantarlar.
Evet.
Güneş enerji yanıyor ya. Güzel oluyor. Ayrı renk katıyor.
Yeşim yanına.
Yeşilim yeşilim.
Şunlardan da vardım bir dünya.
Var onlar ne orada ya?
Kapıda, kapıda.
Oğlum ya.
Bu böyle sobayı mı kaldırdın?
Evet.
Artık yaz geldi mi diyorsun?
Ya hani geleli oğlum?
Anne bu sene sobada gene geç kaldık ama bu sene hava ısıcık oldu.
Bu, bu sefer sobaya kaldım. Bu da hava oldu.
Kaldırmaz gene erken.
Geçen sene erken sobaya kaldım. Hava soğuk oldu. Gene kaldım. Ama ben hazır. Nisan'da kaldım her zaman.
Nisan'ı kaldı mı? Kız sen de erken de.
Her zaman Nisan'da kaldırıyordum artık kaldım ha.
Abo sakın ha.
İnsanlar topu kaldırmadık mı ya?
Kaldırdım.
Ga Nisan yok.
Mayıs mıydı ha?
Yok yok.
Mayıs'ta.
Mayıs, Mayıs. Mayıs on beşten sonra kaldım.
Mayıs kaldı mı acayip?
Tabii.
Çok soğuk oldu. Ama dikkat et ya.
Hey!
Hey! Bak arabanın sahipleri geliyor. Aa!
Hangisi?
<laughs> Bu gidiyor arabaları.
Bak benim arabalarım ama Osman abi yanıyorsun.
Bak. <laughs> Hakan gel, anahtarı burada kardeşim al.
Vallahi yanıyorsun.
Evet. Arabalar gidiyor bu. Ne yapacağız?
Yanıyor. Benim arabalarımı elleme.
Al.
Bak sabahtan beri bakıyorum arabaları ben.
Al. Al baba. Gidiyor arabaları.
Aa, alayım bakayım.
Ne yapacağız? Aleykümselam.
Benim arabalarımı yarın götüreyim buraya. <laughs>
Eyvah.
Hoş geldin, hoş geldin.
<laughs>
Hoş geldin oğlum.
Yoruldunuz, yoruldunuz değil mi?
Gidiyor arabalar bizim. Bu Hakan'ın arabası gidiyor bugün. Hadi bakayım.
Ne yapacağım şaka mecbur yolcuyuz oğlum.
Hakan'cığım araban çok güzel.
Teşekkür ederim abi.
Hadi bakalım.
Daha iyilerini sana nasip etsin.
<laughs> Amin, amin.
Amin inşallah. Bizi görüp de tekilen alamam diyor.
Amin amin.
Alırsın alırsın.
Zaman gerekiyor be.
Arabayı almak mühim değil de büyük mesele oğlum.
Osman uçtu. Osman.
Yürü be. Kaç lira geldi şuna?
La Osman gelsene buraya.
Kaç lira modu benzini?
Ne yapsınlar?
Bu çocuklar nerede?
Abla biz uzaktan yiyoruz abi.
Karaman'danlar, Karaman'dan.
Karaman'dan bunlar.
Zonguldak Karaman.
Aha Zonguldak araba. Oo.
Ana.
Arabalar gidiyorlar arkadaşlar.
Nereye gitti ekmek?
Arabalar gidiyor. Bakın böyle burada.
Çay, çay mı mı?
Çiçeklerimize soldu. Böyle gidiyor.
Gel.
Çay mı?
Bekle.
Bu gidiyor. Hadi görüşürüz güzel kardeşim.
Hadi güle güle oğlum.
Gidiyor baba. Arabaları gitti baba.
<laughs> Bir şey değil oğlum, bir şey değil.
Arabaları götürün yarın buraya.
<laughs> Güle güle gitsinler. Böyle akşam da işte böyle. Hem gırgır babamın arabaları gidiyor arabaları.
Ne yapma şey?
Ne yapsınlar? Evet arkadaşlar.
Ek, ekmek var.
Bugün akşam e, buam anam. Baba bugün kaç yaşındasın?
Ne? On beş buçuk.
on beş buçuk mu?
Ha. Hayır
Evet, on beşte
Aa.
Hakan.
buçuğa giriyor.
Güle güle ya.
Aa hadi güle güle ya Hakan'cığım, güle güle. Gidiyor arabalar buğa.
Hayır.
Takipçilerim de yakın.
Sen.
Hep on beş on altı dedi ya.
He?
Hayır ha bir sen kavga et Hakan.
Ha evet.
Aa.
Ha, öyle yirmi otuz kırk demedi ya.
on beş on altı dedim, o uzat düşüyor musun sen?
Ha, on beş buçuğu düştü bu.
Hadi güle güle Hakan'cığım, güle güle.
Güle güle.
Aa.
Bir sen ne dedi? Gel bak dedi buna.
Ee.
yirmi yedi değişiyor dedi. On beşim de şey dedi.
Kimde ya?
Bir saat haydi.
A ay.
Ne dedi? Mancar pişirin dedim. Bir saat. Mancar pişirin, mancar yemeye geleceğim. Mancar yemeye gelme bir can. Bir saat. Et yemeye gel Kurban Bayramı'nda. Sen mancarı ne yapacaksın?
Aa.
Turşuyla.
Kız kesmez on beş yaşında yine kesmez dişi kız.
Onu ben sodadan pişireceğim.
Dişleri kır, dişleri kırılıyor belki kız kesmez dişleri belki.
Aa, bir şey.
Evet trenler geliyor.
Güzel garpılırız bu dişlerini.
Bakın o akşam karanlığı çöktü.
Gideyim ben sıkıntı etem çıkarmadı. Vallahi yoruldum.
Ben aç, ben aç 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 yemek.
Bu am dön.
Kanı şiş kanı.
Ha hasta mı oldu?
Kiraz yemiş, tut yemiş, su içmiş.
Aa kiraz tutmuş bu ama.
Ne yapmadım ben ya?
He? Bu ama kiraz tutmuş anne.
Zaten kudurmuş iyice ne?
Eyvah.
Kanım şişti ya. Su içemiyorum diye. Gebereceğim de ya. Keşke.
Abo. Babacığım bak ne diyor anam. Hayır tren geliyor, arabalar işte kışlar koşuyorlar önden.
Bırak şunu be.
Kim bunlar kız?
Ha, onlar, onlar ne yapar?
Ne ne?
Onlar kim?
Ya git, giden ne valla görmeyin lan.
Ha arabayı almaya geliyorlar buraya.
He?
Arabayı almaya geliyorlar. Fatih burada bekler. <laughs> Tren de geçiyor. Bakmadım baba.
Tuz götür tuz.
Ana tuz isteği buam. Aa soba kalkmış evden baba ya.
Sobaya kaldık ya.
He?
Kaldık ya.
Sobaya kaldık arkadaşlar bakın ev açıda kalmış. Hani ebe açıda kalmış kız.
Allah kız olsa güzel olacak. Kim var?
Ailemizi bir bireye gitmiş evden hemen ne? Olsun mu?
Üç ay sonra burası gelmez tamam mı?
Vah vah. Ah garip. Gitmiş bu be.
Ne gitmiş la?
Soba gitmiş bu ha.
Allah Allah sobayı kaldık ya.
Gezmeye gitmiş altı aylığına.
Ne yapacağız gururlu?
Üç ay sonra gelecek mi misafir?
Gelecek ne?
Aa anne.
Ne kaldı? Temmuz, Ağustos, Eylül.
Üç ay sonra geliyormuş ana misafir.
Sağ kim bu?
Misafir soba.
Bu da deli.
Ne var işte Eylül, Ekim'de tamam işte şu an.
Abo. Aa, Eylül Ekim diye bu bak.
E tamam işte ne?
Aa.
Tabii.
Aa aman bu bak be. Ya yaş kaç oldu baba?
On beş buçuk.
On beş buçuk mu?
Buçuk var buçuk.
Ta buçuk da mı var?
Evet.
Sen de kararmışsın güneşe de be.
Ben kaç günden beri yandım ya.
Aa, anama bak sen. Ana, anam akçalmış. Anam iyi bak.
Ana yetmiş altı yaşında.
Ah, ah! Ana ne diye buam?
Hadi bir ekmeğe kes.
E bu yetmiş altı de ya.
yetmiş altı yaşında o.
Ara tuz götüreyim tuz. Çatal yok herhalde. Var mı çatal var?
Tam burada var.
Bir tane var herhalde. Ha iki tane var var.
Var var. Var var var.
Ha ekmek keseye bakayım ben.
Ha kes.
Hmm, yetmiş altı seksen altı. Ne kaldı şunun şurasında? Yolu yaralamışız.
Bir şey bir şey kalmadı ya.
Anam tuz atıyor vallahi.
Pembe domates.
Hı.
Hmm, bizim bostan domates çıkarlar.
Tamam bu hamur bu şey, şey la.
Anası ekmek yapma, yemek yapalım sana kanka.
Süt komeç yaptı evvel günden. Nerede komeç la?
Evinde, evinde, evinde serme yapalım, evinde serme.
Başla.
Ha ha.
Ne zaman?
Yaparız.
Sen komeç yaptın nerede o?
Şurada bir şey var fazla yok. Ben ucuz yaptım bunu.
Yemiştir, yemiştir.
Yok şey valla komeç hamur bu.
Ekmek masum be. Sus. Aa, çarpıl ağzı çarpıl.
Yok o. La yok.
Günah.
Ha ana bu oğlum kavga diyeyim bu anla.
Terbiyesiz.
Abo bak bu oğlan kavga diyen ha. Babacığım.
Bunu bunu mu? Ekmek bulumen hava.
Ha.
Ah sen bu zamana kadar be.
Ya bizimkiler buradalar böyle akşam. Ay ıh dela bıh dela böyle sen. Ara bu arabaları gitti.
Yok mu yere?
Bu arabaları gitti.
Gitti.
Gitti gitti.
Kaldı.
Arabalar gitti. <laughs> Ne yapacağız böyle? Bıçak var mı lan? Şuna bu o soğuklu bana bakıyor. Bak bu da viş kiraz kiraz. Kiraz kompostosu.
Hakan toplayalım şu anda.
Toplayalım ya.
Suda burası temizleniyor.
Ha. Bu da ekmeğe bak. <coughs>
Koy koy.
Ne var?
Kompostu koy.
Kompost içmiyorum ben ta ya.
Seçme seçme her şeyi biz mi vereceğiz?
Ha.
Tabii ya boğazımıza kol bizi.
Allah Allah bozuk ekmek kaldı.
Ha sen bunu yiyeceksin.
Kama kama vurun ben ta.
Ha?
Bu biraz katı gel. Sen bunu bayatlayacak mısın onu ya?
Yok.
Ah. Yiyecek mi?
Ben yemem.
Bu sen yiyecek mi?
Hı, hı,
Bunu al. Böyle akşamda böyle.
Geldi bu Geldi bu.
He? Ay elimi kesecektim kız. Ay kesmiyorsam çıt da geldi. Bu bıçağın ucu, ucu değişiyor ha.
Kıyı.
Grup gelen ucu.
Kendi yiyecek kadar kes.
Bu yiyecek sen.
hı. Vay.
Ha, yerse burada var. Ben fazla yemem ekmek arkadaşlar.
Tamam, ha, bayağı
Hı. İnce yapacağız bu ekmeği ince. Arkadaşlar bu ekmeği ince yapacaksınız.
Bozuk tutmuş lan.
Onun boğazı kalmış. Boğazında kalmış.
Ya kalsın boğazında bir şey olmaz be.
Tavuk.
Eyvah. Hadi kıy bakayım babacığım.
Ben de şuraya geleyim. Yan durayım. Evet, kavunumuz da burada. Kavun yiyelim bismillah diyelim. Ama kırdı. Buam kırdı.
Ben onu kırdım.
Bizim de ben
Eyvah.
Zaten kırdığı çok, aldığı yok.
yapar ya.
Ha bak gördün mü bak.
Kaç tane götürdüm ben? Nerede benim aldıklarım?
Hmm. Kazan gibi. Su içilim ondan ne?
Hı?
Daha iyi.
Hmm.
Misafir geldi, on kişi geldi ko.
Bak kuyu güzel buam.
Durma.
<laughs>
Su koyduğum yerden kalkmaya.
Hı.
Zaten kendi o.
Hı.
Bak gördün mü anam sana?
Aa, durma.
Konuşma.
Bak.
Kurtlu şey.
Ha gel gel kavga et.
Ha. Alın şey alma.
Ha eyvah.
Ben alırım.
Eyvah. Borsanın domuza çıktı ama na.
Hı hı.
Şu anda.
Yallah çıktık, yallah.
Hmm.
Bahçemiz çok güzel öyle. Köy çok tatlı gördüm.
Bahçede şey, bahçe güzel.
Güzel.
Bu sene bostan çok güzel ama.
Tutladı güzel.
Daha yok.
Kurakta büyümemiş ha. Bu sonra yağmur yağınca orada bile dokundular ha.
Yok burada.
Ya. Her şey bir olmuyor gördün mü? Hayırlısı olsun, ne yapalım be?
Evin var, evin be ya.
Dokunma.
Yok mu da? Ha.
Altı yani nişan meseleyelim verme. Dökülse bari içine, orada da var ha.
Nerede?
Sirkeleri de biraz yapalım bari, kazanıp evde de var yarım akı. Az yapacağız.
Yağmurlar yağıyor, açıyor, kurak oluyor. Burası hava iyi değil mi?
İyi mi?
Bartı çok yağan yağdı mı? Yağdı mı öyle yağdı? Gece yağmış buraya. Buraya o gece yağdı mı ya?
Yaptım.
Hmm. Biz gece ben yağmur hiç duymadık.
Ben duymadım.
Bir buçuk.
Çok yağmış.
Hmm.
Mesela yarım metre oldu değil mi hemen?
Ha. Yağmur sevmiş.
Çok güzel mesela.
Boş ver.
Şimdi boş ver ya.
Görüp görmeye kere.
Kararlı değil mi?
Ha.
Yukarı bir şey çıkamayınca sakın ölmek yok.
He?
Tepe doğru uzasın böyle bir boy olsun değil mi? Yakın şey yapmayın.
İnce benim bir tane çok güzel o.
Hmm. Bir boy olsun.
Uzat uzat bir yamurtayı uzaktan boyuyor o.
Ya çomak da böyle lan o.
Öyle. Yukarılar dur Allah.
Paklayı keşke bir kenara yapsaydık biz.
Sen ben onu biliyorum.
Ben dedi.
Bu bitti lan ikisine bak lan.
Seneye paklıyı böyle bir geçeceğim. Mesela bu şey misiri şey yapınca böyle belirli bir yeri patladığından süreceğim. Ondan sonra ot olmaz.
Oğlum pakla seyrek misil içinde olur.
Tam sene ek, ekeceğim ya. Şimdi geri ben bu misir için geri misir ekeceğim ben.
Ha.
Az bir şeyine patlatma.
Ondan burada iki tane üç tane pakla olursun. Eğer öyle olursa. Bizim burada pakla oluyordu.
Ben oğlum sana. Bizim çilek mi?
Bilmez kadar bilemem.
Biz böyle yemeğimizi yiyelim bakın. Hmm.
Evde Ali Bey var bu akşam.
Bu yaşam bu madem.
Hı?
Arabalarını göster size. Yaşını söyle ya. Akşamdan sabaha işlerimiz çıkıyor.
Kurtuldu.
Devam ediyor. Bakalım ta nereye gelecek. on beş yaşında babam. yetmiş altı yaşında annem.
Evet.
Ne oluyor bu iş anlamadım gitti.
Hı hı.
Nenemiz oluyor.
Hı hı.
<laughs> Öyle gidiyor. Annemin nenesi ta yeni öldü. Kaç sene oldu?
Beş olmuş olur.
yedi sene oldu bileli.
Hala ben varım mı öldü ha?
Hayvan öyle sekiz sene.
Orada bir sene var.
yedi sene oldu, yedi sene. doksan üç yaş. Ay yüz yaşında. yirmi iki doğumluydu o.
Hmm.
yirmi iki doğumlu. yüz yaşında, doksan üç yaşında öldü.
Yaşasaymış.
Abisi ondan dört yaş büyüktü. Onun abisi de nasıl mı öldü? yüz yaşında öldü. Ta üç dört sene oldu öleli.
Cemal Bey.
iki üç sene oldu öleli. yüz yaşında öldü abisi nenemizi.
Cemal Bey uşağını gelinle gömdü ya.
Vallahi ne yaşları yaşadılar Nagı? Ne yaşamışlar? Bayağı yaşadı.
Parksa basın, parksa basın.
Ben dedi, benim abim hasta, abim iyi dedi, ben hastayım dedi o zaman. <laughs> O öldü nenemiz. <laughs> Abi sen kendi kıyasla ya. Abim sağ diye yani. Ne öyle der dediyse. Ondan sonra iki ay sonra da öldü ama pankreas kanseriydi o.
Hmm.
Bir anda gitti yani. Bir anda hastalık çıktı, öylelikle öldü. Oluyor yani arada. Yaşı vardı yani. Bayağı bir yaşındaydı. Biz yemeğimizi yiyelim, işlerimize devam edelim. Değil mi Şafak Hanım?
Evet. İyi geceler.
Hmm.
Kendinize iyi bakınız.
Devam, devam.
Devam, devam.
Aa, ta mancar pişireceğiz.
Devam mancara.
<laughs>